Merhabalar. Başlangıçta benim tüm domino taşlarım aslında yerle birdi. Çünkü çocukluğumda astım hastasıydım ve evden bile dışarıya çıkamıyordum. O dönemlerde doktorlar spor bile yapamayacağımı söylemişti. Ve bir çocuk olarak gerçekten bunlar, bunlardan dolayı muzdarip olmak o dönemler için çok can sıkıcı. Çünkü evden dışarıya çıkamıyordum, arkadaşlarımla oynayamıyordum, hatta okula bile geç başlamıştım. Ama çok şanslıyım ki bir şekilde su sporlarıyla yolum kesişti. İlk dalış yaptığım günü hatırlıyorum ve suyun altında adeta nefes aldığımı hissettim. O gün benim için hayat gerçekten değişmişti. Şu an nefesimi altı dakika tutabiliyorum, yüz metre derine dalabiliyorum. Ve bu dönüşüm aslında o yerle bir olan domino taşlarını benim için ilk defa dizmeye başlamak oldu diyebilirim. Aa, sağlığıma kavuştuktan sonra tabii insanoğlu sürekli bir şeyler yapmak istiyor, kendini geliştirmek istiyor. Ben de okulumla birlikte spora devam ettim. Ama hedefim her zaman dünya rekorunu kırabilmekti. Antrenmanlarda da aslında biz dünya rekorunun üzerine çıkabiliyorduk. Fakat tabii o yaşlarda ve o yıllarda, internet erişiminin bile çok kısıtlı olduğu yıllarda böyle şeyleri hayal etmenin ötesinde hayata geçirmek gerçekten çok çok zordu. Ve benim hayalim de mutlaka herhalde mesleğimi yapmam gerekecek. Başka bir dünya olduğunu bilmiyordum. Ama en azından ben bir klinikte diyetisyen olarak mesleğime başlamadan önce hayalim olan şu dünya rekorunu kırmaya çalışayım dedim ve bir adım attım. İlk dünya rekorunu öyle sıra dışı kıralım dedim ki, e, bir daha unutulmasın benim açımdan. Böyle Guinness Rekorlar kitabına girsin. Çünkü bir daha belki de kırma şansım olmayacaktı. O yüzden suyun altında tek nefesle en uzun mesafeyi kat etme buzaltı rekoru için biz başvurular yaptık. Tabii benim buzun altında hiç dalmışlığım yok bir Türk e, <laughs> sporcusu olarak. Biz bunun için çok küçük imkanlarla Avusturya'ya gittik. İlk defa hayatımda buzun altına girdim ve gerçekten çok kasvetli. Yani buzun altı yaklaşık otuz santim kalınlığında bir buz kesilerek içine giriyorsunuz. Üzerinizde bir çimento, otoban yol var gibi. İnsanlar üzerinizde yürüyebiliyor, araçlar geçebiliyor ve siz onun altında o soğukta nefes tutarak en uzun mesafeyi gitmeye çalışıyorsunuz. Benim burada hedefim kadınlar rekoru olan yetmiş metreyi değil, erkekler rekoru olan yüz metreyi geçerek Guinness Rekorlar kitabına girmekti. Ve çalışmalara başladık. İşte o soğuğu hissetmemeye çalıştım, adapte olmaya çalıştım ve antrenmanlarda artık son günlerde biz yüz metreyi yapmaya başladık.
Fakat sonra enteresan şeyler oldu. Ama önce bir izletmek istiyorum size rekor denemesini.
Avusturya'nın güneyindeki Weissensee, buzaltı tek nefeste Guinness Dünya Rekoru'na ev sahipliği yaptı. Şahika Ercümen, altı buçuk kilometre kare alanıyla Avrupa'nın en büyük doğal buz pateni pisti olan gölde bir ilke imza atmak için soğuk sulara girdi. Yaklaşık kırk santimlik buzda açılan kare alandan suya giren milli sporcunun hedefi yüz on metre ilerideki ikinci açıklıktan çıkmaktı. Bunu da tek nefeste başarması gerekiyordu. Buzaltı tek nefeste rekor erkeklerde yüz sekiz, bayanlarda yetmiş metreydi. Şahika bu kategoride en uzağa giden olmak için hedefini yüz on metre olarak belirledi.
Milli sporcumuz Şahika Ercümen buz altından serbest dalışta yüz on metre giderek Guinness Dünya Rekoru'nu kırmak için son hazırlıklarını yapıyor. Şahika'nın kıracağı yüz on metre hem bayanların hem de erkeklerin dünya rekorunun üzerinde. Yani bir ilk.
Beklenen an geldi. Şahika buz gibi suda buzun altından en uzağa giden olmak için daldı. Sualtı görüntü yönetmeni Tahsin Ceylan, Şahika'nın rekora gidişini an be an kaydetti. Şahika yüz onuncu metrede iki dakika yirmi saniye süren heyecanlı bekleyiş sonunda rekora uzandı. Bu kategoride erkekler rekoru yüz sekiz, bayanlar rekoru ise yetmiş metreydi.
Bu bizim rekor denememizdi. Ee, tabii ben size yüz metre dedim ama o gün gerçekten rekor yüz metreydi. Fakat bizim rekor denememizden yaklaşık böyle bir on gün önce Alman erkek bir dalgıç gelip bu rekoru yüz sekiz metreyle kırdı. Ve tabii bizim bütün böyle planlar alaşağı oldu. Çünkü zaten çok zor imkanlarla hazırlanmıştım. Ucu ucuna yaptığım bir şeydi. Son günlerde bu kadar büyük bir performans değişikliği fiziksel olarak, teorik olarak çok da mümkün değil aslında. Ama şunu da bana öğretmiş oldu. İsteyip inandıktan sonra her şey gerçekten mümkün. O gün biz çok inanarak, çok birbirimize kenetlenerek o rekoru yüz on metreyle kırdık. Ve aslında benim serüvenim böyle başladı diyebilirim. Bu dönüm noktalarından bir tanesi. Belki de şu an aranızda olmayacaktım bu rekor olmasa. Tabii bu rekor e, müthiş bir başlangıç oldu benim için. Yıllar içinde pek çok farklı deneme oldu değişik kategorilerde. Bununla birlikte ben de biraz özgüvenimi kazanıp işte artık ülkemizi temsil eden, ben bunu iş olarak da yapabiliyorum diyebilecek bir konuma geldim. Ee, bu rekor denemesinden yaklaşık birkaç sene sonra yine böyle hedefimi yükseğe diktim ve erkekler rekorunu yine geçip bu sefer derinlik kategorisinde, yani en derine tek nefesle ve paletsiz inme kategorisinde bir rekor denemesi için Bir sene boyunca çok yine hummalı çalışmalara başladık. O gerçekten biraz da enteresan bir rekor çünkü derine daldıkça insanda çok fazla fizyolojik değişim oluyor. Adeta bir yunus, bir balina gibi fiziksel değişimler gözlemleniyor vücudunuzda. Örneğin ben yüz metre indiğimde akciğerlerim bir futbol topu kadarken şu an suyun altında bir tenis topu kadar küçülebiliyor. Damarlarınız daralıyor, kalbiniz, nabzınız yavaşlıyor ve yaklaşık otuzlara inebiliyor nabzım suyun altında. Bunlara adapte olmak için de aylarca çalışmamız gerekiyor. O gün rekor denemesinde antrenmanlarda yaptığımız için bir de işte önce kırdığımız bu rekorların da etkisiyle aslında yine güvenim tamdı. Ama tabii e, o rekor bundaki gibi böyle etrafında ne kadar insanlar görünse de orada yüzlerce insan vardı. Onlarca canlı yayın vardı, sponsorlar vardı falan. Ve çok heyecanlı bir ortamdı gerçekten. Bizim için de en önemli şey en zor koşulda bile çok sakin ve e, nabzınızın düşük olması. Tabii ben biraz heyecanlandım. Böyle tam da aslında film senaryosu gibiydi. Kasvetli bir hava, yağmur başladı falan böyle rekor öncesinde. Ama bir şekilde o dalışa başladım. Her şey yolunda giderken yüz metreye indim. Ama çıkışta artık nefesimi çok iyi ayarlayamadım. Ee, fazla oksijen tükettim suyun altında. Ya, yani yaptığımız böyle analizlere göre. Çıkışta son on metrede bir baygınlık geçirdim. Tabii canlı yayınlar da verdiği için yani biz e, normalde bu branşı yapan insanlardan rekor derecesinde bu sporu yapıyorsanız bayılma ihtimaliniz var. Ama bunlar hayati bayılmalar değil. Yani başınızın dönüp şöyle bir gözünüzün kararması gibi bayılmalar. Fakat tabii bu konuyla ilgili insanlar bilmediği için ekranda beni görenler başıma çok kötü, en kötü şeyin geldiğini düşündüler. Ve e, o anda da canlı yayın kesilince ve çok enteresan bir şeye döndü. Psikolojik olarak ben çok yıprandım çıkışta. E, ve o gün gerçekten enkaz gibiydim. Çünkü bir sene sadece o üç dakikalık dalış için çalıştım. Ve tüm canlı yayınların önünde, o kadar yüzlerce insanın önünde rekoru başaramadım aslında. Fakat e, sonra gördüm ki aslında o hiç de öyle başarısızlık gibi değil. Tam tersi, ben rekor kırdığımda bir şey öğreniyordum. Bu rekoru kıramadıktan sonra gerçekten onun on katını öğrendiğimi gördüm. Muazzam bir deneyim olduğunu gördüm. Ve aslında belki de biz bir şeyleri çizmeye çalışıyoruz ya, bir resim var kafamızda. Bazen sadece önümüzü görüyoruz. O taşları bir şekilde çizmeye çalışıyoruz ama bazen de bizim o istediğimiz şekilde olmayan doğrultuda bambaşka yerlere o taşlar dağılabiliyor ve geniş olarak büyük resme baktığımızda hiç de kötü olmadığını görebiliyoruz. O yüzden o Dar bakış açısından biraz uzaklaşıp tepeden baktığımda ve bir süre sonra baktığımda benim için çok daha iyi bir yolun açıldığını, başarısızlıkla yüzleştiğimi, hayatta inişler çıkışlar olduğunu ve benim hayallerimden de öte, bazen benim planlarımdan da öte çok güzel şeylerin olabileceğine hayata güvenmeye başladım, inanmaya başladım. O yüzden galiba o mahvoldu, her şey yıkıldı gibi gördüğümüz şeyler de, o domino taşları da bazen bizim isteğimiz doğrultusunda değil, kendi yollarını bulduklarında da çok güzel yerlere gidebiliyorlar. Şimdi tabii ben sağlığıma sporla kavuştum, doğayla kavuştum, suyla kavuştum. O yüzden ilk günden itibaren suya minnettardım her zaman. Suya, deniz canlılarına, denize, okyanusa. Çünkü biliyorsunuz şu an aldığımız hava, havayı bile yüzde yetmişini okyanuslar, denizler temizliyor. Ve bunun için her rekor denememde ben ne yapabilirim diye düşündüğümde denizlerimiz için bir projeyi öncelik vermeye çalıştım. Bunun en büyük sebebi aslında suya girdiğim ilk günden itibaren doğanın değişimini çok iyi gözlemleyebiliyorum. Şu an yüzeyde gördüğünüz çöpler, deniz çöpleri, atıklar maalesef sadece yüzde on beşini oluşturuyor denizel çöplerin. Bunların çoğu yüzde sekseni ve üzeri suyun altında ve ben de onları maalesef sürekli gözlemliyorum. Bunun dışında çok sevdiğimiz sualtı canlıları, karetta karettalar, balinalar. Bazen dalış yaparken bir karetta karetta yanıma geliyor ve boynuna poşet dolanmış veya üzerine bir ağ dolanmış şekilde. Onu o an kurtarmaya çalışıyoruz, kendine getirmeye çalışıyoruz. Plastik atıklarla dolu dalışlar yapıyoruz ve bazen maalesef o karetta karettayı kurtaramıyoruz. Veya bir balinanın karnından kırk kilogram plastik atık çıktığını ve onun can çekişerek öldüğünü gözlemliyoruz. Bu dalışlar benim pandemi sonrası İstanbul Boğazı'nda yaptığım dalışlar. Burada da çok fazla maske ve eldiven atığıyla karşılaştık. Dolayısıyla bunları gözlemlemek çok can acıtıcı ama bunlar için mutlaka bir şey yapmamız gerektiğini her zaman biliyordum ve özellikle geçtiğimiz seneden itibaren Birleşmiş Milletler'le ortak projeler yapıyoruz. Ben de Birleşmiş Milletler'in sudaki yaşam savunucusuyum. Ee, bu konu en az benim rekorlar kadar önemsediğim bir konu oldu. Çünkü biz ekosistemde her şey aslında birbiriyle o kadar bağlantılı ki bugün attığımız şu plastik çöpler bir balığın karnına gidiyor ve ondan sonra tekrar bizim sofralarımıza yemek olarak geliyor. Veya siz hiçbir şey tüketmiyorsanız bile, en güvenilir kaynaklardan yiyorsanız bile soluduğunuz havayla o denizlerimizden filtrelendiği için havamız bize yine havadan hiç artık bizim onu yani filtreleyemeyeceğimiz şekilde mikroplastikler vücudumuza ulaşabiliyor.
Örneğin Antarktika'da yaptığım bir dalış var. Orada yapılan bir araştırma gerçekten çok çarpıcı. Hiç insan yaşamayan bir kıtadan bahsediyoruz. Biz oraya beş günde ulaştık Türkiye'den. Ee, bilim ekibiyle gitmiştik. Ben de su altından örnekler almıştım. Ve oraya gittiğimizde yapılan araştırmalarda mikroplastiklere rastlanıldığı görüldü. Bu demek oluyor ki bizim bu, bugün burada attığımız bir çöp Antarktika'ya gidip orada mikroplastik olarak denizlere yayılabiliyor. Tabii bu aynı şey oradan bize de gelebiliyor. O yüzden bu döngünün içinde yaptığımız her hamlenin bir etkisi var aslında. Ve ben artık bu domino taşlarını sadece lineer bir çizgide ilerlemediğini fark etmeye başladım doğayla iç içe olduktan sonra. Çünkü doğa çok öğretici, çok daha geniş bir perspektiften bakmamızı sağlıyor. Ee, biraz sadece cesaret gerektiğini düşünüyorum bazen. Çünkü biz genelde e, ilk olmak bir korkutur. Bilmediğimiz, bilinmezlikle yüzleşmek hep korkutur ya da ben mi kurtaracağım dünyayı deriz. Evet, biz kurtaracağız. Yani kurtaracak başka gerçekten kimse yok ve onu bugün yapmamız lazım. Çünkü biz bunu değiştirebilecek gerçekten son nesliz. Başka emanet edebileceğimiz, bekleyebileceğimiz hiçbir şey yok. Artık her yer kırmızı alarm veriyor. O yüzden ben de e, bunu görev edinip su altı ile ilgili, denizlerin korunması ile ilgili çalışmalarda çok aktif yer almaya çalışıyorum. Bazen hani o süreci başlatmak çok zor olsa da ilk olmaya çalışıyorum. İlham verebilmek için köpek balıklarıyla dalıp onların aslında cani değil de insanların her sene yüz binlerce köpek balığını katletmeye çalıştığını göstermeye çalışıyorum. Veya Antarktika'da gidip orada dalan ilk Türk kadını olup ne olacak böyle olunca sadece küçük bir ilham verebilmek, dünyada uluslararası platformda ismimizin geçmesi için çabalamak diyebilirim. Bu Gilindire Mağarası'nda yaptığımız ilk dalış, e, orada yapılan ilk dalış daha doğrusu. Ve e, günün sonunda baktığımda ekosistemin bu kadar kendi içinde güzel bir düzeni varken, dengesi varken bizim yaptığımız her hamlenin, her hareketin tüm dünyayı etkilediğini görüyorum. Ve o hep başından beri bahsettiğimiz birbirini tetikleyen olaylar, domino taşları benim için şu an baktığımda aslında dominodan da öte bir kelebek etkisi yaratıyor. Bugün yaptığımız bir şey dünyanın öbür ucuna ulaşabiliyorsa bugünkü hareketlerimizden de on sene sonra da sorumluyuz. Dolayısıyla ben e, domino etkisiyle başlayıp kelebek etkisine dönen e, bir süreci yaşadım. Çok teşekkürler.